Evet. Bakın şu şekilde bir malzeme. Bu farklı farklı şekilde de değiştirilebilir. Yani problemli olan parça bu şekilde de değiştirilebiliyor. Nasıl çalışıyor? Bakın şu 3 bar emniyet ventilini çevirdiğim zaman şu şekilde bakın beyaz olan kısım içeriye doğru giriyor. Belli bir yere geldikten sonra tık diye atıyor ve geri yerine yerleşiyor arkadaşlar. Aynen bu şekilde çevrilebiliyor ve kontrolünü de bu şekilde yapabilirsiniz. Yani şöyle düşünelim. Yerinde bu. Yerindeyken şu şekilde arkadaşlar bakın hafiften çevirdiğim zaman tık diye o yayın tekrardan yerine oturması lazım. Boşaltma işlemini de zaten şu şekilde tam tık etmeden hafiften çeviriyorlar. Şu şekilde tam tık etmeden şu şekilde açık konumda oluyor ve su akıtma işlemini bu konumda yapıyor. Şöyle tık ettiği zaman da tekrar yerine oturuyor.